Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Oyuna yeni gelen temayı inceleyeceğiz. Bugün bu biraz gecikti arkadaşlar, kusura bakmayın. Gecikmesinin <laughs> sebebi e, arkadaş listemi sildim. Daha sonra evimize misafir geldi. Bir türlü e, şey videoyu çekme fırsatım olmadı. Arkadaş listemde temizlediğim için bu biraz uzun sürüyordu. O yüzden ben böyle bir küçükten bir göz geçirdim temaya. Neler var neler yok diye. Ee, şimdi bakalım neler varmış. Animasyonlar zaten almayacağım. Ee, çünkü birkaç tane almıştım zaten önceden. Videoyu bakmadan önce böyle bir içeriye göz atmıştım. Bu daha böyle yaz partisi, akşamüstü sefası partisine benziyor. Güzel. Hala bilgisayarım <laughs> kasıyor. Yaz partisine benziyor böyle. Olur ya Amerikalar böyle gençler takılır falan. O partiden herhalde. Havuz falan filan. Güzele benziyor. Kıyafetlere hiç bakmadım. Sadece animasyonlara baktım. Ve duyduğuma göre kızlara sekiz Star Coin'e elbise gelmiş. Bu videoda onu da göstereceğim. Kızlara gelen el... durumum sansürlendi. Fark etmedim. Onu da göstereceğim. Ee, oyunda da bu arada bu aralar her şey sansürleniyor. Nedenini bilmiyorum. Şimdi kıyafetlere bakalım. <gasps> Bu ne kadar güzel bir şey. Ama neden böyle? Şunları çıkaralım. Bu neden böyle yarım? Nasıl giyeyim ben bunu? Bu güzel, değişik. Bakın. Kombin oluşturmayacağım arkadaşlar. Çünkü şu an üstündeki kombini çok seviyorum. <gasps> Bu küpeyi beğendim. Bu küpe gerçekten güzelmiş. Bu kolye de güzel. Bunlar alınır arkadaşlar. Bu şort zaten vardı. Bu saç da zaten vardı. Zaten oyun ne zaman yeni bir şey ekledi ki şuraya? Bu da vardı, bu da vardı, bu da vardı, bu da vardı, bu da vardı. Bunun rengini değiştirmişler. Aynı şeyleri getirip getirip duruyorlar ya. Allah aşkına oyun bir git. Neyse bakalım. Bu tişört de güzelmiş. Alınabilir aslında. Bu, bu, bunu zaten biliyordur çoğunuz. Eskiden vardı. Kıyafetler bitti. Tema incelememiz harika oldu <laughs> arkadaşlar. Mükemmel. Temada pek bir şey yok zaten. Full üst eklemişler. Alt eklememişler. Azıcık alt eklemiş. M S P zaten farklı bir şey eklerse şaşarım. Şimdi yüz bir seviye olan yan hesabımıza girelim. Devam ki arkadaşlar videoya. Evet, şu anda yüz bir seviye ve hesaba giriş yapmış bulunmaktayız. Ee, bu benim arkadaşımın hesabı. Arkadaşım oyunu bıraktığı için şu sıralar ben bakıyorum. Şöyle şunu kapatalım. yüz bir seviye gördüğünüz gibi artık şey yok. Ve bu level'ın ilerisi olmadığı için böyle gösteriyor. yüz bir son seviye. Neyse aman buraları geçin. Bizim amacımız neydi? Neye geldi? Biz şimdi kızların yeni temasına bakacağız. Ayrıyetten de kızlara sekiz star coin'li elbise gelmiş. Gördüğünüz gibi bu sekiz star coin. İnanılır gibi değil. Ki bence bu çok güzel. sekiz star coin'i alabilecek en güzel elbise bence. Ee, Şeye benziyor. Elsa'nın kıyafetine benziyor biraz. Elsa'nın var ya şey, kardan adam yapsak senle <laughs> oyunlar oynasak diye gidiyor. Neyse bakalım kızlarınkine. Bu saç güzelmiş. Bu saç alınabilir. Tema güzel. Böyle temaları seviyorum. Özellikle şu şu bandanaya bayılıyorum. Bu olabilir gerçekten. Bu böyle yaz temalarına bayılıyorum. Böyle getto tarzı, böyle sokak stili yaz temaları güzel olabiliyor. Ee, güzel kıyafetler var. Look oluşturmayacağım çünkü hani look oluşturduğum zaman ya çok star coin oluyor, alamıyorsunuz ya da şey oluyor. Ama size bu, bu saç güzelmiş, alabilirsiniz. Ama size bir önerim var. Bu sekiz star coin'i alabilirsiniz. Ona da yetmiyorsa ayrıyetten benim odamdaki pet petleri, Burçin doksan sekizin, Pembe seksen üçün, işte Jelly'nin, onun bunun odasındaki petleri severseniz daha kolay star coin, daha fazla star coin kazanırsınız. Star coin kazanarak da bir sürü eşya alabilirsiniz. Ee, kıyafet olsun, evinize eşya olsun alabilirsiniz. Ee, bu video bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, tema inceleme videomuz biraz böyle garip oldu. Ee, ama e, kusura bakmayın. E, bu aralar çok modumda değilim. Özellikle arkadaş listemi daha yeni sildiğim için çok fazla yorgunum. Ee, kanalıma abone olup bildirimleri açıp like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok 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 seviyorum. <laughs> Uzun bir şey oldu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.